Gençler merhaba, bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Dream League Soccer iki bin yirmide tam on üç bin oyun parası ile transfer açılımı yapacağız. Yaklaşık beş yüz tane de elmas var. Bu elmaslarla da efsanevi oyuncu çıkartacağız. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hemen kariyerime girelim. Şöyle yapacağız. Maçlarda girip direkt çıkacağım ben. Maçları kazanma gibi bir hedefim olmayacak. Direkt çıkacağım. Videonun çok fazla uzamaması için. Dilerseniz transfer açılımına geçelim. İlk alacağımız oyuncu videonun şerefine Messi olacak. Güzel bir transfer olduğunu düşünüyorum. Oyunun en yüksek reytingli oyuncusu zaten. Besmele getirerek başlayalım. üç bin lira vereceğim ama elimde gitmiyor açıkçası. Şöyle bastık. doksan iki rating takım derecemiz oldu. Uzun zamandır Messi'yi bekliyordum. Bu videoyu çekmeye karar verdikten sonra Messi çıktı. Bu da benim şansım olsun. Her girip çıktığım maçtan sonra bir tane oyuncu alacağım. Paramız bitene kadar bu şekilde yapacağız. Videonun en sonunda da elmasla bir tane şuradan efsanevi oyuncu çıkaracağız. Şimdi girelim. Zaten ligin son maçı. Şöyle çıkalım. Elmas vereceğini düşünüyorum burada. Evet, yirmi üç elmas daha verdi. dört yüz yetmiş bir elmasımız oldu. Sürekli en yüksek reytingli oyuncuyu alacağım. Video bu şekilde geçecek. Mario Icardi'yi bin yedi yüz elli oyun parasına aldım. Bu paraları yaklaşık bir hafta civarıdır biriktiriyorum. on üç bin oyun parası oldu. Icardi'yi de aldık. Bir küme yıldızları maçımızı da yapalım. Aslında bu maçlardan çıkmak benim için hiç iyi olmayacak ama videoda olduğum için feda ediyorum diyebilirim. Oo. Harry Kane çıktı. Eğer buradan Türk oyuncu çıkarsa onları da alacağım. Hiç acımayacağım. Kadromda Türk oyuncu var zaten. Birazdan onu göstereceğim.
Harry, Harry Kane'i de aldık. Kadromdaki Türk, Türk oyuncu herkesin sevdiği Merih Demiral, yetmiş rating derecesi var. Yani Merih için az olsa da daha gelişmekte olan bir oyuncu olduğu için iyi olduğunu düşünüyorum. Maç alkışlıyorum. Oo. Alaba'yı aslında almaya ihtiyacım var mı ki? Bakayım. Pedro'nun en iyi transferlerde şey var. Alexander. Alexander yedek olarak alabilirim. Diyoruz Alaba'yı. dört bin dört yüz yedi oyun parası kaldı. Bu ev sahibi maçlarını eğer yaparsam çok fazla oyun parası verecek. Ev sahibi bonusu olarak yaklaşık altmış yetmiş ev sahibi bonusu veriyor. Onu da reklam izleyerek iki katına çıkardığım için daha yüksek bir meblağ oluyor. Buradan aslında İbrahimovic'i alabilirim. Ama videonun başında en yüksek reytingli oyuncular dediğim için Agüero'yu alacağım. Yaklaşık bir, bir, bir oyuncu daha alabiliriz diye düşünüyorum. Bu maçtan da çıkabiliriz.
The league campaign continues.
Eğer Türk oyuncu çıkarsa alacağım abi.
Can they improve their position with a result here?
Evet, tamam. iki bin on yetiyor. Bunu da alacağım. Aldım. Sırf bu video için bir haftadır oyun parası biriktiriyorum. Biriktiriyorum. Siz de lütfen beğenmeyi unutmayın. Küresel mücadele kupası. Bu maçları zaten normalde de yapmıyorum. Direkt sadece lig maçlarına önem veriyorum. Ee, alamıyorum. Ben buradan efsanevi oyuncu çıkaracağım. Umuyorum seksen üçün üstünde bir oyuncu gelir ama hiç sanmıyorum. Oyun genelde düşük oyuncular veriyor buradan. Abi kaleci verme ya. Abi en sevmediğim ya. Niye kaleci veriyorsun abi?
Hiçbir işe yaramıyor kaleciler ya. Kaleciden çok ne var? Allah'ını seversen. Burada Lloris var. Şöyle bakayım başka kaleci hangisi var? Lloris. Courtois. Hangisini satayım? Lloris. Kaleci antrenör olarak kullanabiliyoruz. Onun için kötü oluyor zaten. Yani normal koç olarak kullanabilseydik iyi olabilirdi. Neyse. Gençler, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video